Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İnnellezîne tevellev minkum yevmel tekal cem'an innema istezellehumu'ş-şeytanu bi ba'di mâ kesebu ve lekad afallahu anhum innallaha gafurun halim. Sadakallahul azim. Aziz müminler, şimdi okuduğumuz ayeti kerime ve bundan sonraki okuyacağımız ayeti kerime iki ayrı grubun Allahü Teala'nın karşısındaki durumunu bize haber veriyor. Birinci grup şu okuduğumuz ayeti kerimede ve Rabbimiz bu ayette çok önemli bir mesajı bize haber veriyor. Unutmazsak hayatımız boyu bizim faydamıza olur. Ve buyuruyor ki اِنَّ الَّذ۪ينَ تَوَلَّا مِنْكُمْ يَوْمَ الْتَقَى الْجَمْعَانِ. O iki grup karşılaştığında, hangi iki grup? Müslümanlarla müşrikler. Ne zaman? Uhud'da. O iki grup karşılaştığında tevellev minkum, sizden, sizden diyor Allahu Teala, bakınız. Sizden bir grup yüz çevirdi. Yani kaçtılar. Hani arkalarından Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sesleniyordu ya, o Uhud'da dağılan ashab-ı kiramdan bahsediyor Allah-u Teala. Savaş esnasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı Uhud meydanında bırakıp kaçan Müslümanlardan bahsediyor. Minküm dediğine göre Rabbimiz bunlar Müslümanlardan olan bir grup. Ve devam ediyor. İnnemestezellehumu'ş-şeytanu bi ba'dı mâ kesebu. İşte bu cümle aziz müminler hayatımız boyu hiç unutmamamız gereken cümledir. İnnemestezellehumu'ş-şeytan bi ba'dı mâ kesebu. Şeytan onları daha önce yapmış oldukları günahlardan dolayı kandırdı. Bakın aziz müminler. Şeytan onları savaş meydanından kaçmaları için ikna etmiş ama bunu sadece ve sadece orada yapmamış. O Müslümanlar daha önce başka bir sebepten dolayı şeytana kapı açmışlar. Şeytan da önceden girdiği o kapıdan açtığı yarayı bu savaşta daha büyütmüş. Şöyle düşünün. Su önüne bir bent yapılır değil mi? Topraktan bir bent yapın önüne suyun. Su gelir, birikir, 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 birikir. Toprağın üzerini doldurunca su bir kenardan kendisine küçücük bir yol bulur. O yolu bulduktan sonra su ne yapar aziz müminler?
O yolu büyütür. O küçücük akan yerden su kendisine açtığı o küçücük yerden orayı büyüte büyüte koca bendi bitirir ve yok eder. İşte diyor ki Rabbimiz, ey Müslümanlar, bir günahtan bir şey olmaz demeyin. İşlediğiniz bir günah diğer bir günaha sebep olur. O işlediğiniz günah diğer bir günaha sebep olur. Dolayısıyla unutmayın aziz müminler, şimdi karşılıklı iki hakikat var. Bir sevap diğer bir sevaba sebep olur. Bir günah da diğer bir günaha sebep olur. Bunu akılda tutabilmemiz için zincir metodunu kullanalım. Cennetin yolu da zincirlerle birbirlerine bağlıdır. Cehennemin yolu da öyle. Her zincir halkası cennete giden yolda bir sevabı ifade eder. Her zincirin halkası da cehennem yolunda bir günaha tekabül eder. Onun için zincirin bir halkasından tuttuğumuzda o halka bizi diğerine götürür. O halka diğerine götürür ve böylece ne olur? Halkanın sonunda, yani zincirin sonunda biz oraya, yani o tuttuğumuz zincirin sonu bizi nereye götürüyorsa oraya varırız. Şimdi aziz müminler, sabahleyin kalktık, abdest aldık. Abdest bizi ne yaptı? Namaz için camiye getirdi. Buraya geldik. Buraya gelişimiz bizi ne yaptı? Her adımımızla bize sevap kazandırdı. Değil mi? Sabahın bereketinden istifade ettirdi bizi. Sonra geldi Allah'ın kitabının önüne oturttu bizi. Allahü Teala'nın ayetlerini dinletti bize. Bakın nelere sebep oluyor. Sonra aldığımız bu nasihatlar hayatımızda etki edecek bize. Bir sevap bir sevaba, bir sevap bir sevaba sebep oluyor. Günahlar da öyledir aziz müminler. Günahlardan birini işlediğimizde o orada durmaz. Hani çok kötü bir tabir vardır ya içki için, şişenin içinde durduğu gibi durmaz diye, bir başka günaha sebep olur. O işlediğimiz günah bizi bir başka günaha götürür. Ve Rabbimiz burada bize bunu açıkça söylüyor. Hem de ashab-ı kiram üzerinde söylüyor. Bizim başımıza tac olarak taktığımız o güzide insanlar üzerinde söylüyor. Ey Müslümanlar! Hiçbiriniz ashabın tırnağı olamazsınız. Ama unutmayın, onlar da melek değildi. Onlar da şeytana prim vermişlerdi, onlardan bir grup ve şeytan onları da kandırmış, savaş meydanından kaçırtmıştı.
Dolayısıyla aziz müminler, dikkatli olmamız gerekir ki küçücük bir günahımız bir başka günaha kapı açar. Ya ne olacak bundan dememek lazım. Şimdi düşünün, birisi yanınızda dedikodu yaptı, olmayan kişi hakkında konuştu. Ya bir şey olmaz dedik, dinledik. Bu neye sebep olur? Yarın bir gün bizim de dedikodu yapmamıza sebep olur. Sonra bunu normalleştirmemize sebep olur. Artık hep bu günahı işleriz. Sonra Allah korusun bu günahlar bizim yalan söylememize, iftira atmamıza, daha daha büyük günahlara girmemize sebep olur ki o başlangıcında küçücük bir günahtır ya da bir tek günahtır, sonra bizi adım adım başka günahlara götürür. Şu kuralı da unutmayalım. Hani biz biliyoruz küçük günahlar var, büyük günahlar var. Küçük günahlar işlenmeye devam ettiğinde ne olur aziz müminler? Büyük günah olur. Çünkü bir günahın tekrarı isyandır ve isyan büyük günahtır. Küçük günahın tekrarı isyana götürür bizi, isyan da büyük günahlardandır. Allahu Teala Yahudiler için bunu kullanıyor. İsyan ettiler, asi oldular. وَلَقَدْ عَفَ اللّٰهُ عَنْهُمْ. İşte Allahu Teala başta minkum diyerek kim olduklarını haber verdiği o ashab-ı kiramı şimdi de Allah onları affetti diyerek onların dönüşünü bize haber veriyor. Dönmüşler aziz müminler, vazgeçmişler. Hatalarını görmüş, üzerine gitmemişler. Yani devam etmemişler günahta, isyanda. Vazgeçmiş ve geri dönmüşler. وَلَقَدْ عَفَ اللّٰهُ عَنْهُمْ اِنَّ اللّٰهَ غَفُورٌ حَلِيمٌ. Bakın Allahu Teala burada gafur sıfatını söylüyor bize ki biliyoruz onu. Allah bağışlayandır. Peki halim nedir? Günahın cezasını hemen vermeyendir. Savaştan kaçmak nedir aziz müminler? Büyük günahtır. Verseydi Allahu Teala cezalarını hemen ne olurdu? Helak olurlardı. Rabbimiz mühlet veriyor ki dönelim de tevbe edelim diye. Onun için bize tanınan zamanın kıymetini iyi bilmek lazım. Şimdi de Allahu Teala bir sonraki bir diğer grubu bize anlatıyor. Şimdi anlattığı bir gruptu. İkinci grup. Ya eyyühellezine amenu la tekunu kellezine keferu. Ey müminler, sakın şu kafirler gibi olmayın. Şimdi bir grup vardı yukarıda anlattı Allahu Teala, minküm dedi, sizden bir grup. Onların hatasını anlattı. Onların hatada ısrar etmediklerini, vazgeçip tövbe edip döndüklerini ve Allahu Teala'nın da onları affettiğini haber verdi. Şimdi de buyuruyor ki ey müminler, sakın şu kafirler gibi olmayın.
Kimmiş onlar aziz müminler? Ve kâlû li ihvânihim izâ darabû fil ardı ev kânû guzzen lev kânû indenâ mâ mâtû ve mâ kutilû liyec'alallahu zâlike hasreten fî kulûbihim vallahu yuhyi ve yumît vallahu bimâ ta'melûne basîr. Şimdi bu iki grubun ikisi de savaştan kaçtı aziz müminler. Bu iki grubu beraber ele almamızın sebebi bu. İki grubun ikisi de savaştan kaçtı. Ama Allahü Teala savaştan kaçan bir gruba kafirler derken diğer grubu da gruba da sizden diyerek onların da müminlerden olduğunu haber veriyor. Bir grubu affettiğini, bir grubu ise affetmeyeceğini haber veriyor yine Rabbimiz. İki ayette peş peşe. Ve onlardan olmayın diyor. Kimdi bunlar aziz müminler? Bunlar da Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ordusundaydılar. Uhud meydanına kadar gelmiştiler. Sonra ne yaptılar? Döndü, Medine'ye gittiler. Kaçtılar. Bunlar da kaçtı. Bundan önceki grubu da Allahu Teala anlatırken onlar da kaçmışlardı. Bunlar ne demişler aziz müminler? لَوْ كَانُوا عِنْدَنَا مَا مَاتُوا وَمَا قُتِلُوا. Bu kaçanlar, Medine'de evlerine geri dönenler, güya kendilerinin de Müslüman olduklarını söyleyenler, Uhud'da şehit olan yetmiş kadar şehit için şu sözü kullanmışlar. لَوْ كَانُوا عِنْدَنَا, eğer yanımızda olsalardı, yani bizimle beraber dönselerdi, akıllarını kullansalardı, çünkü aklın yolu bir, ilim, bilim, teknoloji, her şey ortada deselerdi biz gibi, uymasalardı ona, bakın cümleleri çoğaltabiliriz. Onların kafalarındaki kurdukları cümleleri. Ne diyorlar? Ne ölürlerdi ne de öldürülürler, öldürülürlerdi. Onlar diyorlar kim için? Uhud meydanında savaşıp şehit olanlar için. Çünkü onların içinde de akrabaları var, arkadaşları var, sevdikleri var. Rabbimiz onların içi yanacak diyor, ölünceye kadar yanacak. Niye gitti ya? Ben ona dediydim, gel gidelim dediydim, niye beni dinlemedi? Akrabası ya da arkadaşı. Onların diyor şehit olması onların yüreğini yakacak. Ve bu yangın diyor onları hiç terk etmeyecek. Allah diyor bu yangını, bu ateşi onların kalplerine koyacak. Bu onların içini hiç durmadan yakacak. Ama bu cümle küfür cümlesi aziz müminler. Yanımızda olsalardı ne ölürlerdi ne de öldürülürlerdi. Ve Rabbimiz buyuruyor ki لِيَجْعَلَ اللّٰهُ ذَٰلِكَ حَسْرَةً فِي قُلُوبِهِمْ. Allah bunu kalplerine hicran yarası olarak bırakıverdi.
Demek ki ağzımızdan çıkan cümlelerin de bizde bir etkisi var aziz müminler. Hak bir cümle kurduğumuzda, hakikat bir cümle kurduğumuzda, Allah'ın razı olacağı bir cümle kurduğumuzda bu cümle ne yapıyor kalbimize? İmanın nuru olarak girip orayı aydınlatıyor. Ama batıl bir cümle kurduğumuzda da o bir yara olarak kalbimize batıyor aziz müminler. Ya ben söyledim gitti, bitti, karşıdakiler düşünsün değil aziz müminler. Her şey bize de etki eder, karşıya da. Karşıya niye göre etki eder? Onların meyillerine göre etki eder. Yukarıda Allahü Teala anlatmıştı. O cümle çok çok önemli aziz müminler. Şeytan diyor, daha önce işlemiş oldukları bir günahtan dolayı onları kandırdı. İşlediğimiz her bir günah bir sonraki günahın merdiven basamakları gibi bir basamağını teşkil ediyor. Bir adım attık mı, bir günah işledik mi, bilin ki ikinci günah sırada bizi bekliyor. Ve şeytan hadi diyor, hadi durma, bir adım daha at, bir adım daha at. Ve vallahu yuhyi ve yumit diyerek Rabbimiz hükmünü koyuyor ortaya. Allah'tır yaşatan, öldüren. Gitmeselerdi de öleceklerdi. Evde dursalardı, yani bir insanın ölmesi için savaşta olması şart değil. Evde ölür, savaşa gider, canlı sağ salim döner. Allah'tır diyor yaşatan da öldüren de. Vallahu bima ta'maluna basir. İşte bu cümle hem bu ayeti içine alıyor hem bir sonraki ayeti hem de bizi aziz müminler. Ne buyuruyor Rabbimiz? Allah yaptıklarınızı eksiksiz görmektedir. Yani iki grubu anlattı bize. Ey müminler, sizi de görüyor Allah. Ey gayrimüslimler, kafirler, sizi de görüyor Allah. Sadece Müslümanlara bakmıyor, sadece Müslümanları dinlemiyor Allah. Hem müminleri hem kafirleri dinleyip gözetiyor ve yapıp ettiklerinizin doğrultusunda da size muamele ediyor. Aziz müminler, unutmayacağımız bir cümle tekrar edelim. Bu üçüncü tekrar oluyor. İşlediğimiz bir sevap bizim bir sonraki sevabımızın temelini teşkil eder. Sevap sevap işlemeye bizi yönlendirir. Günah da günah işlemeye sevk eder. Onun için dikkatli olmak lazım. Günahın küçüğünü de büyüğünü de terk etmek lazım ki Allah korusun şeytan ayağımızı kaydırmasın. Rabbimiz şeytan aleyhillânenin şerrinden bizleri muhafaza eylesin. Bizi hatalarımızı görüp terk eden, tövbe edenlerden eylesin. Günahın küçüğüne de büyüğüne de karşı dikkatli olup uzak duranlardan eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.